Kiwi marka vantilatör arızalanmış. Şöyle bakıyoruz. Pil yok. Mini USB girişi yok. Kırılmış muhtemelen. Çalışmaz tabi. Çıkarıyoruz. Buradan kopmuş. USB herhangi bir yerde yok. Muhtemelen düştü. Başka şu kabloda sıyrılma var. Elimizde şöyle bir tane USB çoklayıcı var. Bunun kablosunu buna lehimleyeceğim. Şöyle çıkaralım. 4 tane uç çıktı. Kırmızı ve siyah olması lazım. Buradan kontrol edebilirim. Siyah GND, kırmızı 5 volt. Şuraya direkt olarak lehimleyeceğim. 3.7 volt DC, rated power 5 volt. 5 volta kadar çalışır. Şu an kablomuzu taktık. Gayet güzel. Bir de herkes fularlı. Eleştiri. Anca eleştiri. Bir tane faydalı işi yok. Sadece eleştiriyor. Öyle yapılmaz, şöyle yapılır. Yap, daha iyisini yap. Biz de öğrenelim. Beğenmediğin yerlerini temizlersin. Bu yapıştırıcının özelliği de bu. Güzelliği de bu. Siz bunu bir de kuruduktan sonra görün. Easy mi? Easy tabii ki de.